Dediler ki yarim gitmiş dünyadan. Dediler ki artık geçmez buradan. Güllerini de toplayıp bahçeden. Deme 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 deme. Güllerini de toplayıp bahçeden. Deme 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 deme. Yine gelir o günlerle, gamze gamze gülüşüyle. Ben garibim inanırım deme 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 deme. Yine gelir o günlerle, gamze gamze gülüşüyle. Ben garibim inanırım deme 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 deme. Dedi ki soranlara selam söyle. Dedi ki kader bu yazılan böyle. Biraz üzgün içini çeke çeke. Deme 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 deme. Biraz üzgün içini çeke çeke. Deme deme.